After Effects'te bir görsele parlaklık efekti nasıl verilir? Effects Presets panelinden CC Light Sweep efektini aratalım ve efekti uygulamak istediğimiz görselin üstüne sürükleyelim ve bırakalım. Ardından Effect Controls panelinde Sweep Intensity değerini yaklaşık 50 yapalım. Bu değeri arttırarak parlaklık çizgisini biraz daha parlatmış oluyoruz. Şimdi Light Sweep efekti seçiliyken ön izleme paneline geçelim ve hedef tahtasını sağ üst köşeye taşıyalım. Burada parlaklığın başlayacağı alanı belirtmiş oluyoruz. Şimdi timeline alanında parlaklık efektinin başlayacağı bir alana gidelim ve Effect Controls panelinde Center'ın solunda bulunan saat simgesine tıklayalım. Böylece ilk keyframe'i oluşturmuş olduk. Şimdi tekrar timeline alanına dönelim ve yaklaşık bir saniye ilerleyelim. Ön izleme paneline geçelim ve hedef tahtasını sol alt köşeye sürükleyelim ve bırakalım. Böylece efektin biteceği alanı belirtmiş oluyoruz. Şimdi bir ön izleme yaptığımızda bu şekilde bir sonuç aldığımızı görebiliriz. Effect Controls panelinde diğer ayarlara kısaca bakalım. Direction özelliği ile parlaklık çizgisinin yönünü değiştirebiliriz. Width özelliği ise çizginin kalınlığını temsil eder. Light Color kısmından da parlaklık çizgisinin rengini değiştirebiliriz. Daha fazlası için gönderiyi beğenmeyi ve takip etmeyi unutma.